Ben buradan iktidara açıkça bir çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer memuru, emekliyi azıcık düşünüyorsanız maaş zamlarında şu TÜİK'in açıkladığı rakamları dikkate almayın. Onlar gerçek değil. Gerçek enflasyon çarşıda, pazarda, markette. Maaş zamlarında gerçek enflasyonu baz alın. Sadece önceki yılın enflasyonunu telafi etmekle yeterli kalmayın. Gelecek enflasyonu da dikkate alarak mutlaka bu zamları hesap edin. Maaşları 2022'nin tamamına ilişkin gerçekçi bir enflasyon beklentisine göre artırın mutlaka. Ve ilgili sendikayla bu yaptığınız 6. toplu sözleşmeyi de derhal yırtıp Beştepe'de gördüğünüz ilk çöp kutusuna atın. Aileyle beraber 20 milyon insanın geçimini düşünüyorsanız toplu sözleşmeyi de derhal güncelleyin. Sonra da başka bir şey yapmayın ve sakin sakin artık gideceğiniz günü bekleyin. Ne yapsanız bozuyorsunuz. Hangi adım atsanız bu ülkeye zarar veriyorsunuz. İnanın hiçbir şey yapmasalar, dursalar bu ülke kendi dinamikleriyle daha düzgün gider. Kendi dinamikleriyle bu ekonomi daha düzgün yürür. Hiçbir şey yapmasalar. Ama her attıkları adımla bozuyorlar. Her kararlarıyla zarar veriyorlar. Ama değerli arkadaşlar, şundan da hiç endişeniz olmasın bakın. İnşallah nasıl olsa yine gelip toparlayan biz olacağız. Nasıl olsa bu treni yine rayına oturtan bizler olacağız. Hiç merak etmeyin.